1 Haziran 2017. Unutulan Zaferimiz Teselya. Ercüment Korkmaz. Hasta adam koltuk değneklerini atmış, bütün Avrupa'ya kılıcını çekmişti. Atina, Osmanlı ordusunun ayakları altındaydı artık. Bütün Yunanistan, Hamidiye Marşı'yla, padişahım çok yaşa nidalarıyla yankılanıyor, her yandan askerlerin keşfer küşa, Sultanahmet binler yaşa nakaratı işitiliyordu. Düşman, nefes aldırılmadan imha edilmeli. Osmanlı İmparatorluğu, 16 Nisan 1897 günü, Yunanistan'a harp ilan etmişti. Harekat planı, önceden hazırlanmış olup, Yunan ordusunun Teselya bölgesinde imha edilmesine dayanıyordu. Aynı gün, Yıldız Sarayı'nda Sultan Abdülhamit ile Gazi Muhtar Paşa'nın idare ettiği bir teftiş askeri komisyonu tesis edildi ve harp kararı, Yunan Hududu Başkumandanı Ethem Paşa'ya bildirildi. Padişah tarafından Ethem Paşa'ya, Yıldırım Harekatı'yla, düşmanın nefes aldırılmadan imha edilmesi emredilmişti. Zira Yunanistan, Osmanlı topraklarında yaşayan Rumları kışkırtabilir, Avrupa her an harbe müdahale edebilirdi. Bu emir istikametinde, Ordu-i Hümayun 18 Nisan'da taarruza geçti. Osmanlı kuvvetleri, Milona geçidiyle Papalivadya Pırnar tepelerine aynı anda saldırdılar. Dört bir yanı kayalıklarla kaplı olan ve Yunan başkumandanı Konstantin'in büyük bir kuvvetini yerleştirdiği Milona, ele geçirilmesi zor bir mıntıkaydı. Hatta Alman kurmayları, burayı, Rus ordusunun 2 günde, Fransız birliklerinin ise ancak 3 günde zapt edebileceğini söylemişlerdi. Fakat, mevzu bahis olan ne Rus ne de Fransız ordusuydu. Askerimizin korkusuzca hücumuyla Milona Meydan Muharebesi, sadece 16 saatlik bir mücadelenin ardından, Osmanlı zaferiyle neticelendi. Milona'da mağlup olan düşman askerleri, Papalivadya ve Pırnar'a çekildiğinden, savaş burada her dakika daha zor bir hal alıyordu. Hatta bir ara geri çekilmek mecburiyetinde kalındı. Fakat Ethem Paşa, buraların ne pahasına olursa olsun ele geçirilmesi emrini vermişti. Hayatı boyunca, başta 93 ve Kırım Harpleri olmak üzere, 28 muharebede bulunmuş olan 70'lik tümen kumandanı Abdülezel Paşa bu emri alır almaz, askerlerine tarihe geçecek müessir bir konuşma ile yeniden hücum emrini verdi.